Herkese merhaba, Yasemin'in Mis Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşı kurabiyesi tarifini paylaşacağım. Yılbaşına da çok az bir süre kaldı. Ee, şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hemen malzemelerimize geçiyoruz. iki yüz gram oda sıcaklığında eritilmiş margarin, iki su bardağı un, yarım su bardağı çekilmiş badem, bir yumurta sarısı, bir paket vanilya şekeri, iki çay kaşığı kabartma tozu ve bir çimdik tuz. İlk olarak unla kabartma tozunu karıştırarak başlıyoruz. Şimdi bademi ekliyoruz. Tuz, vanilya şekeri ve bir yumurta sarısı, margarin. Bu e, bayatlamayan bir kurabiye. Buzlukta, buzdolabında istediğiniz kadar e, saklayabilirsiniz. Aynı zamanda bademli kurabiye diye de geçiyor internette. İyice yoğurduktan sonra yarım saat buzdolabında bekletiyoruz. Hamuru iyice yoğurduktan sonra buzdolabı poşetiyle üstünü kapatıyoruz. Streçleyebilirsiniz. Böyle daha pratik. Buzdolabında yarım saat beklettikten sonra şekil vermeye geçeceğiz. Hamur buzdolabında dinlendi. Şimdi şekil vermeye geçiyoruz.
Biz, e, ay şeklinde yapıyoruz kurabiyeleri. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tepsimize de yağlı kağıt serdik. Kurabiyelerimizi şekillendirdik. Ee, şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecede on veya on beş dakika pişiriyoruz. Kurabiyeler on beş dakika pişti. Bu şekilde. Şimdi, e, biraz pudra şekeri, pudra şekerine, e, vanilya ekleyip kurabiyelerin üstüne serpiştireceğiz. Bolca döküyoruz üzerine. Kurabiyelerimiz hazır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.